Aksiyon hiç bitmedi ki. Nasıl olay olay yaşıyorsak gittim komisere aşık oldum. <laughs> Ana kadroda polis var ya. Benim aşkım bile dayakla başladı. Sol tekmen yavaş.
Tatmadan bilemezsin. Nereden buldun beni?
Herkes biliyormuş izin gününde ne yaptığını. Var mısın şampiyon? Hadi.
Çabuk kavradın. Yol tutuş sağlam.
Dedim sana tekmen yavaş.
Hayırdır? Niye geldin? Spora mı yazılacaksın?
Yok. Bizim şu kazanın görüntüleri lazım.
Bir de söylüyor. Manyak mısın sen? Görüntü mü dağıtıyoruz biz? Saçmalama. Yok sana görüntü mürüntü. Git kimden istersen iste. Hem daha az tehlikeli olur.
<laughs> Dayağını yedin yani. Hayatımda yediğim en güzel dayağı yedim hem de. Ellerine sağlık komiserim.
İşe yaramadı ki ama. Bumerang gibi attıkça geri geldin, attıkça geri geldin. Yani ben git dedikçe...
Ben biliyorum o git demeleri. Ben sana bunu emniyetin önünde uzun uzun açıklamıştım hatta.
Dosyalara falan da bir şekilde el koyar o savcı. Hepsini kendi ellerimle yaksam daha iyiydi.
Tamam tamam sakin ol, bırak, dünyanın sonu değil, tamam.
Benim dünyamın sonu. Ne kadar tanıyorsun ki sen beni? Ne biliyorsun sen benim hakkımda?
Bilmeye çalışıyorum işte, görmüyor musun? Bunca zamandır bilmeye çalışıyorum.
Peki, anlatayım. İşim her şeyim benim. Evim, ailem. Ben yıllardır burası için yaşıyorum. Şimdi biri geliyor, bir adam sırf ayağına dolanıyorum diye beni bir tekmede atabiliyor dışarı. Ben ne yapabiliyorum? Allah kahretsin ki hiçbir şey yapamıyorum.
İzin ver yapalım.
Yapalım, yapalım. Biz diye bir şey yok. Olmayacak da. Ben bunca yıl kimseye muhtaç olmadım. Bundan sonra da olmam.
Senin kafan işinden başka hiçbir şeye basmıyor. Sen salaksın.
Sensin salak. Anlamıyorsun. Beni korumanı istemiyorum. Benim için bir şey yapmanı istemiyorum. Bana acımanı falan istemiyorum.
Ben sana acımıyorum. Ben seni korumaya da çalışmıyorum.
Ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum.
Sevme! Sevme beni! Benim kimseye verecek bir şeyim yok. Ne geçmişim, ne bugünüm. Burası yoksa ben de yokum. Benim bir yarınım da yok.
Yeter! Yeter! Ben bu hayatta oldukça senin yarının benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.